Evet, bugün yine gündemle alakalı bir olayla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün yine tatsız, bugün yine kötü, bugün yine ülkemizdeki bazı şeylere isyan ettiğimiz bir haberle karşınızdayım. Sosyal medya üzerinden tanıdığımız ki son zamanlarda da kendisini selebriti olarak nitelendirebileceğimiz Danla Bilic, dün Instagram hesabı üzerinden yaptığı paylaşımlarla eski sevgilisi tarafından darp edildiğini duyurdu. Paylaşımlar kısa süre içerisinde milyonlarca etkileşim aldı ve yine aynı şekilde pek çok haber sitesine konu oldu. Danla'nın yaşadığı bu durum, Danla'nın paylaştığı bu gönderilerde ülkemizin acı bir gerçeğini tekrardan gözlerimizin önüne serdi. Bugün hem dün Danla Bilic'in haber olmasını sağlayan olayı sizlere anlatacak hem de kendimce yorumlamaya çalışacağım. Hadi şimdi lafı daha fazla uzatmadan videoya geçelim ve şu Danla Bilic olayını bir beraber konuşalım. on bir Nisan iki bin yirmi beş tarihinde içerik üreticisi Danla Bilic, eski sevgilisi Berk Çetin tarafından spor kulübünün içindeki restoranda darp edildiğini açıkladı. Olayın ardından Bilic, KADES uygulaması üzerinden polis çağırarak şikayetçi oldu. Danla Bilic sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, Ocak ayında sona eren ilişkilerinin ardından Berk Çetin'in kendisini sistematik bir şekilde takip ettiğini, evine izinsiz girmeye çalıştığını ve fiziksel saldırılarda bulunduğunu belirtti. Çetin hakkında uzaklaştırma kararı aldırtmasına rağmen bu kararın beş kez ihlal edildiğini de ifade etti. Son olarak üyesi olduğu spor kulübünün restoranında güvenlik kameralarının görüş açısında açık ve ağır bir şekilde yumruklandığını ve darp edildiğini belirtti. Aldığı darp raporuyla birlikte aile içi büroya başvurduğunu ve hukuki sürecin etkin bir şekilde ilerlemesini beklediğini söyledi. Yine aynı şekilde olayın ardından Ekol T V muhabirlerine konuşan Danla, "Kötüyüm, iyi olacağım inşallah. Uğraşıyorum işte iyi olmak için. üç aydır şikayetçiyim. İnşallah bir sonuç alırım" ifadelerini kullandı. Bu olay sosyal medyada geniş yankı uyandırdı ve birçok kişi Danla Bilic'e destek mesajları gönderdi. Hukuki sürecin devam etmesi ve Danla Bilic'in güvenliğinin sağlanması için gerekli önlemlerin alınması bekleniyor. Evet, olayla alakalı son açıklamalar, son gelişmeler ne yazık ki bu şekilde. Bazen atılan bir yumruk sadece fiziksel bir saldırı değildir. Bazen bir kadının hayata tutunma çabasına, özgürlüğüne, ruhuna vurulmuş bir darbedir. Danla Bilic'in dün yaşamış olduğu bu acı olay ne yazık ki Türkiye'de her geçen gün artan ve kanıksanmaya yüz tutmuş bir gerçeği bir kez daha yüzümüze tokat gibi çarptı. Kadına şiddet. Kimsenin ama hiç kimsenin bir kadının canına, bedenine, yaşam alanına kastetmeye hakkı yoktur. Ama ben onu çok seviyordum bahanesiyle başlayan bu karanlık yol ne yazık ki ülkemizde çoğu zaman şiddetle, baskıyla ve hatta geri dönüşü olmayan trajedilerle son buluyor. Danla'nın başına gelen bu olay sadece bir öfke patlamasından ibaret değil. Danla'nın yaşadıkları veya ülkemizde milyonlarca kadının yaşadığı aynı durum sistemli bir suskunluğun, cezasızlığın ve toplumsal ihmallerin sonucudur. Dün Danla Bilic'in başına gelenler ne yazık ki ilk değil, belli ki son da olmayacak. Çünkü ülkemizde ne yazık ki kadınlar yıllardan beri aynı kabusu tekrar tekrar yaşıyorlar. Hadi Danla'nın bir şansı vardı ve bu durumu kitlelere duyurabildi. Bundan sonraki süreçte de büyük ihtimalle suçlu cezasını çekecek. Danla da ömrünün geri kalanında bir daha onun yüzünü görmeyecek. Peki ya sesini duyuramayanlar, bütün acıları tek başına yaşayanlar? Öte yandan olayın bir de diğer penceresine bakalım. Danla Bilic diyor ki ben bu şahsa daha önce uzaklaştırma kararı aldırmıştım fakat kendisi bu uzaklaştırma kararını defalarca kez ihlal etti.
Hatta gelin şöyle yapalım, Danla'nın story üzerinden yapmış olduğu açıklamanın bir tamamını okuyalım. Ocak ayında sona eren ilişkim sonrası eski erkek arkadaşım Berk Çetin tarafından sistematik şekilde ısrarlı takibe, tacize ve darpa maruz kalmaktayım. Çetin yaşam alanıma izinsiz yaklaşmış, ikametime girmeye çalışmış ve güvenliği aşarak evime belirli aralıklarla izinsiz şekilde gelmiştir. Zaman zaman kapımı zorlamış, siteye kurye kılığında giriş yapmış, beni takip etmiş ve fiziksel güvenliğimi tehdit eden eylemlerde bulunmuştur. Şoförümle seyir halinde olduğumuz aracımızı takip etmiş, beni korumak amaçlı araya giren şoförüme fiziksel saldırıda bulunup tehdit içerikli mesajlar göndermiş. Yine aynı şekilde ev adresini bulup adresine gidip kendisini de aynı şekilde defalarca kez taciz ve tehdit etmiştir. Bu tehditler ve tacizler sonucunda uzaklaştırma kararı aldırmama rağmen Çetin yasayı beş kez ihlal ederek yine kendisinden uzaklaşmak amacıyla geçiş yaptığım ve üyesi olduğum Atlı Spor Kulübü'nün içindeki restoranda bana fiziksel saldırıda bulunmuştur. Ayrıca bulunduğum yerleri öğrenerek beni rahatsız etmeye devam etmiş, tekrar yasayı ihlal ederek iş yerime ve ardından evime gelmiştir. Tüm bu eylemler karşısında kamera kayıtlarıyla birlikte savcılığa başvurarak daha ciddi tedbirlerin alınmasını avukatlarım vasıtasıyla talep ettim. Yine bugün yani on bir Nisan iki bin yirmi beş tarihinde Berk Çetin tarafından üyesi olduğum spor kulübünün içerisinde bulunan restoranda güvenlik kameralarının görüş açısında açık ve ağır şekilde yumruklanarak darp edildim. Şişli Hamidiye Etfal Eğitim Araştırma Hastanesi'nden aldığım darp raporu ile birlikte tekrar aile içi büroya müracaat ettim. Hukuki sürecin etkin bir şekilde ilerlemesini ve güvenliğimin sağlanmasını bekliyorum. Dönemediğim yüzlerce arama mesaj var. Karakoldayım. Hepinize çok teşekkür ederim. Aylardır sustum, tek bir şeye karşılık vermedim. Yasal yollarla olması gerektiği gibi korunmak ve cezalandırılmasını istedim ve bekledim. Artık dayanamıyorum. Giderek artan bu şiddetle başıma bir şey gelmesini istemiyorum. Hepsi bu. İyi ki varsınız. İyi akşamlar. Ne diyorduk en son? Danla Bilic uzaklaştırma kararı aldırmış fakat kişi ısrarla ihlal etmiş diyorduk. Sadece bu detay bile başlı başına isyan sebebidir. Şayet devletin koruma mekanizması işlemiyorsa, şayet bu ülkede yasalar insanları korkutmuyorsa, yasalar bir kadının imdadına yetişemiyorsa biz neyi konuşuyoruz? Lafı çok fazla uzatmaya gerek yok. Artık yeter. Bu bir magazin haberi değil arkadaşlar. Bu bir influencer draması hiç değil. Bu olay Türkiye'nin kapanmayan yarasıdır. Her morluk, her şiddet, her gözyaşı. Ve işin daha acı bir tarafını söyleyeyim size. Gün geçtikçe de normalleşiyor ne yazık ki böyle olaylar. Bazıları farkında değiller ama ben, sen, o, yani biz susarsak, biz tepkisiz kalırsak bir gün sıra bize, bizim sevdiklerimize de gelebilir. Bugün görmezden gelinen bu kadına şiddet olayları yarın evinizin içine girebilir. Buradan bu ülkenin bir vatandaşı olarak adalet sistemine, yetkililere ve topluma seslenmek istiyorum. Eğer biz bu ülkede kadınları koruyamıyorsak yasalarımızı gözden geçirelim. Yine aynı şekilde bazıları için söylüyorum. Bu tarz olaylar karşısında şiddet uygulayanı değil, şiddete uğrayan insanı sorgulayan bakış açılarından vazgeçin. Ve en önemlisi kadınların yalnız olmadığını onlara artık gösterin. Başta Danla Bilic olmak üzere Danla Bilic'le aynı durumu yaşayan milyonlarca kadınımıza buradan bir kez daha geçmiş olsun demek istiyorum. Umuyorum ki süreç içerisinde adalet yerini bulur ve en önemlisi bir kadının daha başına aynı şeyler gelmeden gerekli düzenlemeler yapılır, gerekli tedbirler alınır. Unutmayın ki bu tarz bir olay karşısında bir kadının gözyaşı toplumun utancı demektir. Ve biz millet olarak özellikle son yıllarda bu utancı taşımaktan çok yorulduk. Yapmayın, etmeyin, artık bazı şeyleri görmezden gelmeyin. Çünkü ben şunu çok iyi biliyorum. Bugün Danla'yı anlatıyorum. Bir yıl içerisinde Danla gibi pek çok olayı anlatacağım. Bu utançtır ve bunların peşi sıra gelmesi, bazı insanların hiç korkmadan hala böyle şeyler yapabilmesi ne ülkemize ne milletimize hiçbir şekilde yakışmayan bir durumdur. Dediğim gibi umarım son olur. Umarım yetkililer taşın altına ellerini koyarlar ve artık bu tarz şeyler yapan insanlar hakkında daha caydırıcı cezalar koyarlar ve bu tarz şeyler yapan insanlara nefes aldırmazlar. Evet, bu olay özelinde söyleyebileceklerim bu kadar arkadaşlar. Danla Bilic'e buradan bir kez daha geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum. Eğer başımıza bir şey gelmezse bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada videonun kapanışında şu uyarıyı da yapmak istiyorum. Normal olarak her konuda aynı fikirlere sahip olmuyoruz ve farklı fikirleri yorumlarda savunabiliyoruz. Fakat bu farklı fikirlerde olabileceğimiz bir konu değil arkadaşlar. Şimdiden peşin peşin söylüyorum. Yorumlar kısmında bu olaya reklam diyenler olursa, belki kulağa çok korkunç gelecek ama ne yazık ki böyle insanlar var. Bu olay karşısında Danla Bilic'e oh olsun diyenler olursa ve yine aynı şekilde bu tarz olaylar hakkında yorum yaparken vicdanını bir kenara bırakıp sırf iki üç tane like alacağım diye, sırf aykırı gözükeceğim diye saçma sapan yorumlar atıp bu olayları meşrulaştırmaya çalışanlar olursa direkt olarak kanaldan engelleyeceğim ve bir daha benim videolarıma yorum yazamamalarını sağlayacağım. Yani aslında bu olay, bu video bir nevi bir filtreleme olacak. Bunu da videoyu kapatırken söylemek istedim çünkü sonrasında engelleyen arkadaşlar mail yoluyla, D M yoluyla biz sana neden yorum atamıyoruz, yorumlarımız neden gözükmüyor vesaire diyorlar. Açık ve net bir şekilde buradan da derdimi anlatmış olayım. Benim bir şey katamayacağım insanlar veya bana bir şey katamayacak insanların bu kanalda işi olmadığını düşünüyorum. Tekrardan Danla Bilic'e geçmiş olsun diyorum. Hoşçakalın arkadaşlar. Bugün bir video daha gelecek. O videoda görüşmek üzere.